Merhaba arkadaşlar. Nihayet beklediğimiz oldu. Şeker Yatırım Menkul Değerlerin halka arz sonuçları açıklandı. Tamamı eşit dağıtımdı. Bugün saat 1 itibariyle son başvuru saatiydi. Kişi başı 19 lot dağıtım oldu arkadaşlar. Çok düşük. 133 TL'lik bir dağıtım oldu. 52,5 milyon lot dağıtılmıştı biliyorsunuz. SkyMD kısa koduyla başvurumuzu yapmıştık. Bugün 133 TL'lik bir dağıtım gerçekleşmiş oldu. 18 lot verdiği de varmış. 19 lot da verdiği varmış. 123 TL, şurası 6 TL yanlış yazılmış arkadaşlar. SkyMD kısa koduyla dün ve bugün tamam eşit dağıtım normal hisse alım ekranından başvuru yapmıştık. 19'ar lot 133 TL dağıtım gerçekleşmiş oldu. Büyük bir ihtimal gelecek hafta çarşamba günü ben artık işleme başlayacağını tahmin ediyorum ki diğer halka arz sonuçlarımız da büyük bir ihtimal pazartesi günü sonuçlanacaktır. Onlarla beraber onlar da perşembe cuma günü işleme başlayacaktır diye tahmin ediyorum ama Şeker Yatırım Menkul Değerlerin 133 TL'lik dağıtım sonucuna göre tahminen çarşamba günü işleme başlayacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi soracaksınız, yorumlarda da çok gelecek. Bizim iadeler ne zaman yapılacak? İadeler hemen bugün yapılmaya, hatta şu an bile yapılmaya başlanmıştır. Çünkü dağıtım sonuçları halen geliyor arkadaşlar. Bakın şurada da gördüğünüz üzere şurada bakın 7 lot, bakın Şeker Menkul Değerler Konsorsiyum lideri Info Info Osmanlı Info, şu şekilde dağıtımlar şu an halen böyle hani takır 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 olur ya, o şekilde dağıtımlar devam ediyor. Bakalım kaç tavan gidecek, bakalım nasıl bir tavan serisi izleyecek, kaç lot, kaç milyon lot tavanda alış emri olacak, bunların hepsini günü geldiğinde tek tek sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umuyoruz küçük yatırımcının şöyle güzel karlar alabileceği, Agroteş'te olduğu gibi bakın bugün Agroteş sabah taban açtı, tabana gitti. Akşam seans kapanışına doğru çok güzel bir performansla tekrar kendini toparladı, tavana gitti arkadaşlar. Ekos'la beraber tavan kapattılar. Niye olmasın? Şeker Yatırım Menkul Değerlere anlaşılan o ki bir hayli talep gelmiş. 133 TL'lik bir dağıtım olmuş. Diyeceksiniz ki ya 133 TL'nin karı ne kadar olabilir? Olsun arkadaşlar. Az çok demeden damlaya damlaya göl olur. Ufak ufak biriktirerek en azından sıfır maliyetli hisse yapabilirsiniz kendinize diye düşünüyoruz. Biz takip edeceğiz bakalım. Tavan tablosunu da sizlerle paylaşırız. Büyük bir ihtimal bugün veya yarın, zaten hafta sonu buradayız. Hafta sonu sizlerle beraberiz. Görüşeceğiz tekrar arkadaşlar. Biz buradayız.